Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi üç Coğrafya A Y T S O S bir soruları ve S O S iki sorularının cevaplarını vermeye çalışacağız. İlk sorumuza baktığımızda bir dünya haritası verilmiş ve hangisinde biyoçeşitlilik daha fazladır diyordu. Birinci sorumuza işaret konulan alanlara baktığımızda bir numaralı yer Hazar Gölü'nün şöyle doğusuna, iki numaralı yer Orta Amerika'ya, üç numaralı yer Afrika kıtasının şöyle batısına, dört numaralı yer ise Endonezya ve çevresine konulmuştu. Hangisinde biyoçeşitlilik daha fazladır diyordu. Bu soruda cevabımız iki ve dört numaralı alan olacaktı. İkinci soruya geldiğimizde tropikal siklon sorusu vardı. Verilen haritada diyordu işaretli olan alanlardan hangisinde tropikal siklon görülmez diyordu. İşaret konulan alanlara baktığımızda bir numaralı yer burası, iki numaralı yer Afrika kıtasının yine batısı, üç numaralı yer Madagaskar'ın olduğu yer, dört numaralı yer Güneydoğu Asya ve beş numaralı yer ise Avustralya'nın hemen kuzeydoğusuydu. Tropikal siklonun görülmediği alan sorusunun cevabı da Afrika'yı gösteren iki numaralı bölge olacaktı. Üçüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar bir Türkiye haritası verilmişti. Hemen bir Türkiye haritası bulmaya çalışalım, açalım arkadaşlar. Ve Türkiye haritası üzerinden bize diyordu ki işaretli olan alanlardan hangisinde rüzgar potansiyeli düşüktür diyordu. Bir numaralı yeri gelip şöyle hemen Çanakkale Balıkesir'in bulunduğu yere konumlandırmıştı. iki numaralı yeri Batı Karadeniz'de vermişti. üç numaralı yeri Doğu Karadeniz'de vermişti. Ve dört numaralı yeri ise Hatay'da vermişti. Hangilerinde genel itibariyle rüzgar potansiyeli daha düşüktür diyordu. Bu soruda sorumuzun doğru seçeneği iki ve üç numaralı yer, yani Karadeniz'i gösteren alanlar olacaktı. Dördüncü sorumuza geldiğimizde Birleşmiş Milletler'le alakalı bir soru vardı ve Birleşmiş Milletler'in tanımı yapılmış. Aşağıdaki verilenlerden hangisi Birleşmiş Milletler'in ana organlarından biri değildir diye sorulmuştu. Bu soruda sorumuzun doğru seçeneği Dünya Sağlık Örgütü seçeneği olacaktı. Beşinci soruya geldiğimizde beşinci soruda küresel iklim değişiminin tanımı verilmiş, etkileri söylenmişti. Ve şöyle bir soru sorulmuştu. Küresel iklim değişiminin sonuçlarından biri değildir diyordu aşağıdakilerden hangisi? Bu soruda da sorumuzun doğru seçeneği deniz seviyesinin alçalması olacaktı. Çünkü küresel iklim değişimiyle beraber buzullar erir. Eriyen buzullar deniz seviyesini alçalmaz, tam tersine yükseltir. Ve <clears throat> S O S birde son sorumuz ise Türkiye'deki kırsal yerleşmelerle alakalı bir soruydu.
Bu soruya baktığımızda dört tane madde verilmiş ve diyordu ki Türkiye'de bulunan kırsal yerleşmelerle alakalı olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur diyordu. İfadelere baktığımızda birinci ifade e, kırsal yerleşme fonksiyonu zamanla değişebilirdi. Doğrudur. İkinci ifade köy, e, köy yerleşmelerinde genel itibariyle ikincil ekonomik faaliyetler yaygındır diyordu. Yanlıştı. Çünkü ikincil ekonomik faaliyetler sanayi, birincil ekonomik faaliyetler ise tarımı ifade eder. Bundan dolayı köy gibi kırsal yerleşmelerde genellikle ikincil değil, birincil ekonomik faaliyetler ön plandadır. Yani ikinci ifade yanlıştı. Üçüncü ifade bazı köyler birden fazla yerleşim biriminden oluşabilir diyordu. Bu ifade doğruydu. Yani kırsal yerleşme sorusunun doğru seçeneği bir ve üçtü. Dördüncü ifadeyi hatırlatmak için yine söyleyeyim arkadaşlar. Dördüncü ifadede de yine kırsal yerleşmelerin tamamı daimi yerleşmelerdir diyordu. Bu da yanlıştı. Çünkü kırsal yerleşmelerde daimi olabildiği gibi geçici kırsal yerleşmelerde vardı. S O S birin cevapları bu şekildeydi. Şimdi S O S iki sorularına geldiğimizde toplam on bir tane sorumuz vardı ve bu sorulara baktığımızda arkadaşlar ilk sorumuz ekstrem doğa olaylarından gelmişti. Soğuk hava dalgası ile alakalı ifadeler verilmiş ve bize diyordu ki e, bu soğuk hava dalgasının yarattığı etkiler arasında aşağıda verilenlerden hangisi yer almaz diyordu. üç tane madde verilmişti. Maddelere baktığımızda birinci maddemiz enerji tüketimi artardı. Doğruydu bu. İkinci maddemiz bitki türü yok olabilirdi. Bu da doğruydu. Üçüncü maddemiz üretim faaliyetlerinin aksaması diyordu. Bu yanlıştı. Yani genel itibariyle ekstrem doğa olaylarının sorusunun cevabı yalnız üç olacaktı. İkinci sorumuza baktığımızda Türkiye haritası verilmiş ve çöl riskinin az olduğu yerler soruluyordu. İşaret konulan yerlere baktığımızda arkadaşlar birinci işaret konulan yer yine Batı Karadeniz'in bulunduğu yerdi. İkinci işaret konulan yer şöyle İç Anadolu bölgesinin doğuya yakın kesimleriydi. Üçüncü işaret konulan yer Akdeniz bölgesi ve dördüncü işaret konulan yer ise Güneydoğu Anadolu bölgesiydi. Bu soruda çöl riskinin az olduğu yer soruluyordu. Bu sorudaki sorumuzun doğru seçeneği arkadaşlar riskin az olduğu yer bir ve üç numaralı yerler, yani Karadeniz ve Akdeniz'i gösteren yerler olacaktı. Diğer sorumuza geldiğimizde üçüncü soru denizel ekosistemlerle alakalı ifadeler verilmiş. Ve bize diyordu ki denizel ekosistemlerden verilen e, ifadelerle alakalı olarak denizel ekosistemlerle alakalı verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyordu. üç tane ifade verilmişti. İfadelere baktığımızda birinci ifade kıyıda canlı çeşitliliği fazladır diyordu. Bu doğruydu. İkinci ifadede akıntının olduğu yerlerde genellikle canlı dağılışında etkiler meydana gelir. Yani akıntılar canlı dağılışını etkiler diyordu. Bu da yine doğruydu. Üçüncü ifade ise ışık olmayan yerde canlı olmaz diyordu. Bu yanlıştı. Çünkü deniz ve okyanusların ışık almayan yerlerinde de yine ışığa karşı duyarlı olan canlılar yaşayabiliyordu. Denizel ekosistemler sorusunun cevabı da yine bir ve iki idi. <clears throat> Dördüncü soruya geldiğimizde iki bin on dört yılından sonra Türkiye'de nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politikalar uygulanıyor diyordu. Ve bu politikalarla alakalı olarak diyordu bu politikanın oluşmasının ya da yapılmasının temel amacı ne olabilir diye sormuştu bize. iki bin on dört yılından sonra nüfusumuzu arttırmamızın temel sebebi arkadaşlar, temel amacı dinamik ve genç nüfusun korunmak istenmesidir. Beşinci soruya geldiğimizde organik tarımın tanımı yapılmıştı, ifadeler verilmişti organik tarımla alakalı ve bize diyordu ki organik tarımın amacı değildir. Aşağıdaki verilenlerden hangisi organik tarımın amacı değildir? Burada beşinci sorumuzun cevabı da yine yeraltı suyunu korumak organik tarımın amacı değildir. Altıncı soruya geldiğimizde Cumhuriyet'in ilk yıllarından sonra diyordu bazı şehirler sanayiyle beraber hızlıca büyümüştür. Aşağıdaki verilen şehirlerden hangisi buna örnektir diyordu. Burada da yine Antep, Bursa, Denizli, Konya ve Batman verilmişti. Bu sorumuzun doğru seçeneği petrolün çıkmasından dolayı cevabımız Batman olacaktı. Yedinci soruya geldiğimizde günümüzde yenilenebilir enerji kaynakları içinde en fazla paya sahip olan kaynak hangisidir diye sorulmuştu. Bu soruda da hidroelektrik, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal ve biyoenerji ifadeleri verilmişti. Sorumuzun doğru seçeneği hidroelektrik olacaktı. Sekizinci sorumuzda turizmle alakalı ifadeler verilmişti ve buradan bir soru sorulmuştu. Ve bize demişti ki turizm sektörü aşağıdaki verilenlerden hangisi üzerinde daha az etkiye sahiptir? Bu sorumuzun doğru seçeneği de hastane dağılışı olacaktı. Dokuzuncu soruya geldiğimizde sürdürülebilir yaklaşıma örnek değildir diyordu. Sürdürülebilirliğin tanımı verilmiş ve aşağıdaki verilenlerden hangisi sürdürülebilir yaklaşıma örnek değildir, örnek olmaz diyordu. Bu sorudaki cevabımız ise enerji ihtiyacını karşılamak için fosil enerji kullanımının yaygınlaştırılması olacaktı. Bu durum sürdürülebilirliğe ters düşmektedir. onuncu soru kültür bölgesi ile alakalı bir ifade kullanılmıştı ve Dünya haritası üzerine belli başlı yerler işaretlenmiş ve bize diyordu ki işaretli olan alan, alanlardan hangisinde kültür bölgesi yoktur diyordu arkadaşlar. Baktığımızda hemen şöyle bir dünya haritamızı yine açalım. O dünya haritası üzerinden işaretlerimizi koyalım. İşaretli olan alanlardan bir tanesi şöyle şu kesimlerdi. Kuzey Amerika kıtasının şöyle doğu kesimleriydi. Bir tanesi Güney Amerika kıtasıydı. Bir tanesi Afrika kıtasının kuzeyiydi. Bir tanesi de arkadaşlar şöyle Rusya'ya yakın olan alanlardı. Ve hangi kültüre ait bir işaretleme söz konusu değildir diyordu. Cevabımız Afrika kültür bölgesi olacaktı. Çünkü her ne kadar bakın burası Afrika'da görülse de Afrika'nın kuzeyinde Afrika kültür bölgesi değil, İslam kültür bölgesi yaygındır. Son olarak on birinci sorumuza geldiğimizde az gelişmiş ülkelerin tarım özellikleriyle alakalı bir soru sorulmuş. Ve bize diyordu ki aşağıdaki verilenlerden hangisi az gelişmiş ülkelerin tarım özelliklerinden biridir? Yani hangisi bu ülkelerin özelliklerinden biridir diyordu. Cevabımız arkadaşlar genellikle bu ülkelerde üretimin büyük bir ölçüde doğal koşullara bağlı olması olacaktı. S O S bir ve S O S ikinin tüm soruları bunlar ve cevapları bu şekildeydi. Umarım istediğinizi ve istediğiniz netleri yapmışsınızdır. Hoşça kalın.